Merhaba, ben psikolog Mürşit Atlıakın. Bugün aile içi anlaşmazlıklar, çatışmalar ve çözüm yolları ile ilgili önerilerden bahsedeceğim biraz. Her ailede aslında anlaşmazlık konuları, çatışma konuları bulunmaktadır. Her ailenin yine kendi içinde aslında belli konularda, belli başlı konularda, yani bir elin parmakları kadar belki sayıldığında konuların başlıkları belli olmak üzere hep aynı konularda çatışma ve tartışmalar olmaktadır. Tekrar tekrar giden. Bunlar uzayınca birikmekte ve anlaşmazlıklar gittikçe kişilerin birbirinden uzaklaşmasına, soğumasına sebep olmaktadır. Eşinizle yaşadığınız, işte onun yaptığı davranışlardan dolayı veya tutumlarından, söylediklerinden dolayı zaman zaman üzüntü, kırgınlık, incinme, öfkelenme, kendinizi yetersiz, değersiz hissetme, ne yapacağınızı bilememek gibi çok kırıldığınız, incindiğiniz olaylar yaşanabilmektedir. Araştırmalara bakıldığında bizim ülkemizde genellikle kötü muamele, işte ilgisizlik, saygısızlık, sorumsuzluk gibi problemler daha çok şikayet konusu olmaktadır. Bunları incelediğimiz zaman, yani tartışmalar hep belli konularda çıkıyor. Bunların üstünde durulduğunda aslında hep beklediğimiz karşıdaki kişinin, yani ötekinin, eşimizin yaptığı bu kötü davranışların veya bırakmadığı bir türlü bu alışkanlıklarından, huylarından vazgeçerse onun yaptığı bize kusurlu ve hatalı tutumlar her neyse onlardan vazgeçerse bunlar bitecek gibi veya bunlardan kurtulacağımızı düşünüyoruz genellikle. Ama bir türlü de bunlar bitmemektedir. Yani bu öteki bazı şeyleri, karşımızdaki kişinin, eşimizin bazı şeyleri değiştirmesine, o bize kötü duygular yaşatan davranışları terk etmesine bağlıymış gibi ondan beklentilerimiz var. O suçlamalarımız, beklentilerimiz bir türlü bitmemekte. Eşimiz de o yaptığı davranışlardan, bizim ona kızdığımız davranışlardan bir türlü vazgeçmeden tekrar tekrar aynı sorunları yaşamaktayız. Bunlardan kurtulmak için e, yani sadece ondan beklemekle bu işin çözümü olmamakta. Yani aslında erkek eşinden bazı davranışlarını değiştirmesini beklemekte. O değiştirmediği davranışlardan dolayı sorun çıktığını düşünmekte. Yine hanım da e, eşinden, erkekten beklediği bir kısım davranışlar, beklentiler var. Onun yapmadığında veya kendisini kötü hissettirecek bazı davranışları değiştirmediğinde bu problem sürüp gitmektedir. Herkes birbirinin değişmesini beklemektedir.
Ortada yaşanan probleme kendi katkısını bir türlü odaklanamadığını görüyoruz. Aslında biz ötekini değiştirmeye gücümüz yetmiyor. Ne kadar söylesek de, onu ne kadar uyarsak da bir türlü değişmiyor. Ne kadar tartışsak, kavga etsek de sonuçlar hep aynı olmaktadır. Kendi bunu düzeltmenin pratik yollarından birisi probleme, ortadaki probleme, iki kişinin arasında yaşadığı probleme bakarak oradaki kendi katkısını bulup her iki tarafta kendi katkısını düzeltmek için çaba gösterirse bu durum hızlıca düzelebilmektedir. Biz yine yapacağımız, yapabileceğimiz ikinci pratik bir yöntem de eşimizin değiştirmesini istediğimiz, onun bize karşı yaptığı davranışlardan hoşlanmadığımız, rahatsız olduğumuz, incindiğimiz tutumların bir kısmını aslında biz de yapıyor olabiliriz. Kendimizi dikkatli incelediğimizde eşimizin bize yaptığı, hissettirdiği kötü duyguları biz de zaman zaman bir başkasına, bazen de kendimize hissettiriyor olabiliriz. Aynı şeylerin bir tekrarını, bir benzerini biz de yapıyor olabiliriz. Ya da kısaca söylemek gerekirse biz kendimizin yapmadığı hiçbir davranıştan rahatsız olmuyoruz. Yani yaptığımız, e, rahatsız olduğumuz, bize kötü gelen her davranışın bir türünü biz mutlaka bir başkasına veya kendimize yapıyor olabiliriz. Araştırdığımızda bunları bulmamız, bunları odaklandığımızda bizim başkasının bize yaptığını engelleyemiyoruz ama biz bir başkasına yaptığımızı kendi kendimizi engelleme, kendimizi kontrol etme imkanına her zaman sahibiz. Fark ettiğimiz, bize yapıldığında rahatsız olduğumuz davranışların kendimizin yaptığını fark ettiği hangi türünü yapıyorsak onu ortadan kaldırdığımızda ve onu yapmamayı becerdiğimizde aslında bize de yapılan o kötü muamele gide gide azalmakta ve ortadan kalkabilmektedir. Yani bize yapılan iyi davranışları veya bize yapılan kötü davranışları, fark ettiğimiz davranışların bir benzerini biz de bir başkasına yapıyor olabiliriz. Dolayısıyla ötekini değiştirmekten ziyade kendimizi değiştirmeye odaklanabilirsek, kendi yaptıklarımızı fark edip onları azaltabilirsek, bize karşı duyarlılığımızı azaltmış olacağımızdan bize karşı yapılan olumsuz davranışları da aza indiğini görmüş oluruz. Teşekkür ediyorum.